Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cryptoselff. Bugün sizlerle startuplar hakkında genel olarak bütün startuplardan bahsedeceğim. Nasıl katılabiliriz, nasıl kazanç elde edebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Ama öncelikle Gate nokta io'ya kaydolmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına Gate nokta io kayıt linkini bıraktım. O kayıt linkinden kaydınızı oluşturup K Y C bir ve K Y C iki olmak üzere kimlik doğrulama aşamalarınızı doğru bir şekilde yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kimlik doğrulamalarınızı yapmazsanız hiçbir şekilde Gate nokta io'dan ödeme alamazsınız. Airdroplardan, etkinliklerden, startuplardan Gate nokta io kimlik doğrulaması yapmayan arkadaşlara hiçbir şekilde geri ödeme sağlamıyor arkadaşlar. Bu konuda bir e, netleştirelim. İkinci şartlarına geldiğimizde de startup'ın detaylarını da anlatacağım zaten. Startup'ların genel sayfasına ulaşmanız için yine videomun açıklamalar kısmına link bıraktım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o linke tıkladığınızda sizi startup sayfasına getiriyor. Zaten Gate nokta io'ya giriş yaptığınızda şuradaki çarka üzerine geldiğinizde, bakın geldiğinizde aşağıda startup yazar. Buraya tıklayarak bu sayfaya geliş yapıyorsunuz ayrıyeten. Bu şekilde geliyorsunuz ve aşağı doğru indiğimizde bakın devam ediyor diyor. Devam eden airdroplar var. Ben hepsine katıldığım için benimkiler aşağıda çıkacak. Abone, abone olundu yazıyor. Siz de e, ücretsiz e, talep et yazar. Bakın airdrop ilk diyor. Bu sadece minimum on dolar bakiyesi olanlar için airdrop ilk yazıyorsa hesabınızda yalnızca on U S D T olması gerekiyor. Minimum, aşağısı olmayacak arkadaşlar. on dolarınız varsa hesabınızda V I P seviyenize göre kademe kademe alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi V I P bir, V I P iki, V I P üç biliyorsunuz, bir de bunlarımız var. E, V I P seviyenize göre e, size pay veriliyor, hisse veriliyor. E, V I P sıfırsanız ve on dolarınız varsa yine katılabiliyorsunuz. Fakat V I P, V I P sıfırlarda çekilişle şanslı kişilere ödeme yapılıyor. Ama V I P sıfırız diye üzülmeyin, katılmamazlık yapmayın. Yeri geliyor. Şimdi onlar çekilişle verildiği için V I P sıfırda, şey V I P sıfır, V I P birden, V I P ikiden, V I P üçten bazen daha fazla alabiliyor payını. O yüzden on dolar hesabınıza para bulundurup tüm startuplara katılmakta fayda var. Bir de böyle bakın G T sahiplerine özel airdrop diyor. Bu da hesabınızda minimum on, maksimum beş bin G T token bulundurmanız gerekiyor. G T token neydi? Gate nokta io'nun kendi bünyesindeki e, to-, e, token'ı biliyorsunuz. G T token bulunduruyorsunuz ve bunlarla startuplara katılıp G-, bu hesabınızda bulundurduğunuz G T oranına göre hisse alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlara katılım biraz daha az oluyor diğerlerine nazaran. Çünkü bunlara her, herkes katılabiliyor ilk airdroplara ama G T sahibi olmak bir ayrıcalık oluyor. Burada herkes hesabında G T tutmayabiliyor. G T holder olmanız gerekiyor. G T holderlarında da bu on dolarlık, e, Airdrop'larda da hiçbir şekilde cüzdanınızdan startup sona erdikten sonra da kesinti olmuyor. Yine sizin bakiyeniz size baki kalıyor. Stake de etmiyorsunuz. İstediğiniz zaman çekebilirsiniz ama Gate nokta i o şunu istiyor sizden arkadaşlar. Etkinlik sona erip dağıtım süresi tamamlanana kadar hiçbir şekilde bu tutarları bozmamanızı istiyor. Yani bozarsanız bile geri dağıtım süresine kadar dağıtım yapılırken sizin cüzdan bakiyelerinize bakıyor. on dolarınız var mı? on dolar herhangi bir varlığınız da olabilir. Borsadan çekmeyin. Borsada baki kalsın, başka bir şey de alabilirsiniz diyor. Yani hangi varlıkta olduğunun da bir önemi yok. Hangi token'da olduğunun da bir önemi yok. G T token'de şu şart var. G T token bulunduracaksınız, bozmayacaksınız. Yani dağıtım yapılırken yine minimum on G T'niz var mı diye sistem bakıyor. Hesabınızda bulundurduğunuz G T token oranınca size ödeme yapıyor. Bu konuda da e, netleştirelim arkadaşlar. Bakın burada da yeni gelecek airdroplardan, işte e, startuplardan bahsediyor. Ücretsiz airdroplar için beni haberdar et diyor. Bakın iki gün yirmi üç saat on yedi dakikalık bir süresi kalmış. Bunun üç gün yirmi üç saat on altı dakikalık bir süresi var. Bunun da altı gün yirmi bir saat on altı dakikalık bir süresi var. sekiz günlük süresi olanlar var. yirmi yedi günlük süresi olanlar var arkadaşlar. Ee, bu şekilde de startuplarımız, gelecek olan startuplarımız mevcut. Takipte kalmak, her gün gelip bu sayfayı takip etmek de sizin için fayda olacak. Aşağıda tamamlananlar çıkıyor. Bakın tamamlananlar dediğimizde daha fazlası diyelim. Hangi e, tokenların startupları tamamlanmış? Bakın Pil Token, Kitty, D O M, L T D Token, bunlar yeni tamamlandı. Bakın Sonorus, R F M, Reform, e, Laziket, bunların hepsi tamamlandı. Çok da güzel e, kazançlar oldu. Bir de bunların Web üç bölümü var arkadaşlar. Web üçte cüzdan bölümü. Web üçe de giriş yaparak e, buradan da bakın şöyle geliyorsunuz, cüzdan bağlıyorsunuz. Buradan cüzdanınızı bağlayıp Web üçe giriş yapıp buradan da airdroplara katılabilirsiniz. Ama Web üçte şu şekilde arkadaşlar, çekilişle e, kazanıyorsunuz. Misal veriyorum, diyor ki elli kişiye yirmi dolar, işte on kişiye bin dolar, işte beş kişiye yüz dolar gibi orada çekilişler oluyor. Orada da e, hesabınızda on dolar bulunması gerekiyor. Siz gene on bir buçuk falan atın çünkü oradan fee kesintisi falan oluyor. on küsür kalıyor. Onun da altına düşmesin diye on küsür idealdir. Oradan da çekilişlerine, startupların çekilişlerine katılıyorsunuz. Oradan da güzel kazançlar denk gelebiliyor arkadaşlar. Bazen çok güzel de kazandırıyor. Web üçte de e, kazanmak için bulunmakta fayda var. Evet arkadaşlar, startuplarımızın detayları bu şekilde. Bir de kurallarımız var. Biliyorsunuz K Y C iki şartı var. K Y C iki şartını unutmayın.
Ee, önemli. K Y C iki olmazsa startuplardan pay gelmez size. Hiçbir şekilde ödeme alamazsınız. Sonra diyorsunuz ki hocam neden bana işte bir ödeme gelmiyor, etkinliklerden, airdroplardan ödeme alamıyorum. Bunların tüm aşamaları, kuralları önemli arkadaşlar. Mesela birden fazla hesapla aynı K Y C'ye bağlı birden fazla hesapla hiçbir şekilde aynı etkinliklere katılmıyorsunuz. Yani bir etkinliğe diyelim ki ana hesabınızla katıldınız, bir de alt hesabına katılayım, hem buraya gelsin hem buraya gelsin derseniz sistem direkt K Y C'den sizi fark ediyor ve diyor ki burada bir usulsüzlük var, burada bir hile var. Bir kişi birden fazla hesaptan giriş yaparak birden fazla pay almaya çalışıyor. Burada başkalarının haklarını da gidiyor çünkü Gate nokta i o. Ve sizi hile davranışı yapmışsınız olarak varsayarak sizin iki hesabınıza da hiçbir şekilde ödeme yapmıyor. O yüzden bu konuda dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Tüm detayları tek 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 siz de inceleyebilirsiniz. Ee, startup hakkındaki kurallara tek tek bakabilirsiniz. Zaten genel olarak benim bütün paylaşımlarım startuplarla alakalı. Orada, oralarda da tek tek bahsediyorum. Bakın startup katılım eğitimi diyor, biraz aşağıya indiğinizde buraya tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada da nasıl katılabileceğinize dair bilgiler var. Startup'a nasıl katılabilirim? Genel süreç Gate nokta i o hesabında oturum açın. Startup sayfasına gidin. Spot varlıklarının en az on U S D T olduğundan emin olun diyor. Burada da zaten nasıl katılacağınıza dair bir videosu var. Gate nokta i o kullanıcısında oturum açın. Startup sayfasına erişmek için ana sayfada ya bakın. Bakın buradaki çarka geliyorsunuz. Startup'a geliş yapıyorsunuz. Buradan tıkladığınızda sizi götürdüğüm o sayfa çıkıyor. Sonrasında startup'ın üzerine geliyorsunuz. Ücretsiz sıfır dolar alın diyorsunuz. Sizi böyle bir parça, sayfa karşılıyor. Burada da okudum ve kabul ediyorum abonelik sözleşmesini diyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve şimdi talep et diyorsunuz ve startup'a katılmış oluyorsunuz. Abonelik geçmişlerinden de e, abonelik yaptığınız tüm startuplara e, ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Web üç uygulamasında uygulamada da şu şekilde startup listeleme diyorsunuz telefonunuzun application'ından. Yine sizi böyle bir sayfa karşılıyor mevcut e, startuplar diye. Ücretsiz airdrop alın. Okudum, onayladım. Ücretsiz sıfır dolar alın. Bakın burada da okudum, onayladım, kabul ediyorum. Şimdi talep edin diyorsunuz. Ve alım geçmişinden de hangi startuplara katıldığınızı görebiliyorsunuz. Zaten altta da bütün kurallar, K Y C doğrulaması, işte birden fazla hesapla giriş yapma, V I P seviyelerine göre verilen paylar burada bu şekilde veriliyor arkadaşlar. Bütün detaylar mevcut. Evet, bugünlük anlatacağım startup etkinlikleri de bu şekilde genel bir bilgi vermek istedim.
Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. Umarım sizler için güzel, faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Bu arada videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.